Merhaba arkadaşlar, ilk kanalımızın resmi kulübümü açtım, ona katılabilirsiniz. İlk üye benim. Öbür hesaplarımı da getiririm belki. Arkadaşlarım izin verirse çıkmama. Evet, burada her şeyi kurdum. İster katılın ister katılın. Açıklamada var. Erdem Oğuz'un resmi kulübüdür. Kıdemli hediye, siz de Erdem Oğuz'a abone olun. Tabii ki de abone olun. Her şeyi alalım. Gördüğünüz gibi kulübü kurduk. Yapılık burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da kulübe katılıp abone olup like atıp zilini de çalarsanız mutlu olurum. Bildirim zili yok sanırım bende. Neyse, bay bay.